Arkadaşlar merhabalar. Bugün 10 Şubat. Hava da çok güzel. Uzun zamandır gelemedim arılarımın yanına. Merak ettim. Evde ameliyat geçirmiştim. Ondan uğrayamadım. Bugün de hava çok güzel, duramadım. Gideyim bir bakayım dedim. Baktıklarıma da teşvik şuruplaması yapayım dedim. Hava çok güzel. Bugün 17-18 derece var sıcaklık. İyi güneş. Bugün bakmaya geldim. Bir bakacağım işte. İhtiyacı var mı yok mu? Ama şurup vereceğim teşvik için. İşte yavrusunu, ana var mı yok mu işte. Günlük var mı, nasıl durumu diye bir açıp bakacağım. Sizinle de paylaşmak istedim. Arkadaşlar asıl iş bundan sonra başlıyor. Arıcılık işi. Hani ilkbaharda kovanlarınızı temizleyip değiştirmeyi unutmayın. Hani yedek kovanınız var da temiz kovanlara aktarın bunları. Çünkü arı temiz yeri sever. Olmaz, geriden çek. Arkadaşlar bu 4 çıta bir arı. İyi arkadaşlar durumu. İşte bal stoku tamam. Kapalı yavrusu var. Şöyle büyük bir yere <laughs> günlüğü var. Kapalısı var. Arkadaşlar bunun anası yeni ana. <coughs> İyi yani büyük bir bölgeyi açmış, günlük atmış. Zaten yavru çıkarmış belli zaten. Yavrular beyaz gibi. Renkleri biraz şeffaf. Herhalde bir boy yavru çıkarmış bu. Arkadaşlar günlük var. Anayı bakmaya gerek yok ama anayı göstereyim. Yine ha, burada ana.
Ana şurada arkadaşlar. Gördün mü orada? Bak orada. Köşeyi dur şuraya. Ana orada arkadaşlar bak. Arkadaşlar bir ananın aktifleştiğini, bahar geldiğini nereden anlarsınız? Bakın ne kadar kış tarafı bayağı bir büyük ananın. Çünkü iyi beslemişler çıkan yavrular. Günlük atıyor. <clears throat> Hani bayağı sanki bahar anası gibi irilmiş yani şu anda. Hani bayağı aktifleşmiş ana. Gözlere bakıyor, günlük atıyor. Bal stokunu görüyorsun arkadaşlar. Aynen duruyor bal stoku. Yani benim aralarımda biraz stok işi iyi yani. Fazla tüketim yok. Arkadaşlar bunda da bal var, stoğu var, bal stoğu. Durum şu anda iyi. Güzel yani. Günlük falan atmış. Buna yine ben şurup vereceğim. Az vereceğim arkadaşlar. Verirken de hani bal durumuna göre verin bunu. Fazla da vermeyin. Sadece bu stok yapması için de sadece biraz daha ana arıyı sıkıştırması için biraz daha yavruya daha yapacak. Çünkü kestane balı yaptığınızda arınızın arkadaşlar Mayıs'ın 10'una pardon Mayıs'ın ilk haftasına arılarınızın hazır olması lazım. Kestane balı yapacaklar için söylüyorum. Hani onun için şu zamanlarda arıyı iyi teşvik eden, hatta üzerine şu anda mesela hani daha önceki videomda demiştim ya kek arının yüzü çöplük gibi işte kekleri olmadık zamanda kullanıyorlar falan demiştim ya. Ha, o keki işte fondon değil. O keki şu anda kullanabilirsiniz arkadaşlar. Havalar iyi. Arı suya gidip gelebiliyor. Biraz daha teşvik eder. Biraz daha iyi olur. Yalnız bu keki de kullanırken proteinli kekten başka bir şey kullanmayın arkadaşlar. İlle proteinli kek. Zaten piyasada olan bir marka var. Her tarafta bulunuyor. Onun proteinlisi iyi. Kompoze mi bir şeyler yazıyor. İşte proteinli diyor. Ha, onun o kek iyi mesela. Kullanırsanız proteinli kullanın keki. Ha, hava şu iyi mesela. Şu anda kek koyulur arıya. Ne için koyulur? Hani stok değil de teşvik amaçlı koyarsınız. Biraz daha arı biraz daha fazla yavru atar. Arkadaşlar bir de şu var. Hani bu zamanda arıyı da fazla açmayın. Hani belki bakarsanız bu Akdeniz taraflarında o taraflarda olabilir. Hani buralar sıcak gece ama bizim bu Karadeniz bölgesinde havalar birden soğutuyor. Bir bakmışsın kar bile yağıyor yani şu zamanda. Onun için arayı da açmamaya, dağıtmamaya özen gösterin. Hani kaç çerçeve bu kardeşim? 5 çerçeve. Kıştan kaç çerçeve çıkmış? 4 çıta. Beşi, biri bir çerçeve alın buna, korkmayın. Hani sıkı tutmaya bakın, sıkı gidin. Diyelim ki Nisan ayına kadar, Mart'ın sonuna kadar bu arıyı sıkıştıra yine gidin. Yani fazla böyle tutup daha yavru atmış, ben buna bir çerçeve vereyim falan demeyin. Bölme tahtası koyun yanına, sıkıştırın araya.
Benim arkadaşlar uyguladığım olay bu. Uyguladığım bu yani böyle çuvalla sağını solunu kapatıyorum. Bu kıştan çıkmış hali arkadaşlar. Bunlar yeni bakıyorum bariye. Yani bu şekilde. Kışı bu şekilde çıkardı bu arı. Yani benim sarma tekniğim bu arkadaşlar. Yani kışın ben <clears throat> kek falan koymuyorum arkadaşlar. Hani arıyı böyle yormuyorum. Hani kekmiş, fondonmuş. Üzerine bir şey koymuyorum. Bu zaten bunun balı var. Poleni de var az çok. Onun için gerek yok. Arıyı da yormaya gerek yok arkadaşlar. Ha bak şu anda bakıyorum. Ha şu anda ne yapıyorum? Teşvik şuruplaması yapacağım. Bakacağım balı mesela yoksa da buna ne yapabiliriz? Az biraz şurubu fazla veririm buna ben. Ha, bunun biraz az gibi arkadaşlar. Ha, buraya günlük atmış arkadaşlar. Ha, arkadaşlar tamam, bunun kapalısı var. Bu yalnız günlüğe <clears throat> ötekinden daha <clears throat> geç geçmiş. Daha yeni kapatıyor gözler arkadaşlar. Daha yeni kapı. Bunun anası da yeni. Hani arkadaşlar <clears throat> anne arılar yeni de olsa bile işte farkı gördünüz. Bak biraz önceki bir boy ana bir boy yavru çıkarmış. Bu da yeni ana ama bu daha yeni kapatmaya başlamış. Büyük bir alana, şu büyük bir alana günlük atmış. Ortadan da kapatmaya başlamış. Ha, bunun biraz bal noksanlığı var. Buna şimdi ben az biraz şurubu fazla vereceğim. Arkadaşlar mesela ben bundan <clears throat> şu çerçevede günlük vardı. Mesela bunda günlük olmasaydı ben şu çerçeveyi yana alacaktım arkadaşlar. Ha, bunda günlük olduğu için bunu bırakmak zorunda kaldım. Normalde bu 4 bakayım. Ha, 4 çıtalık bir ara. Ha, şunu almamız lazım ama şunda günlük var. Günlük atmış. Onun için buna dokunmayacağım.
Böyle arkadaşlar. Bu zaten bunu sıcak tutar. İçerideki nemini falan bu şekilde daha iyi oluyor. En azından o boşluk alanı arı uğraşmıyor ısıtmaya falan. O kendi sardığım bölgede sürekli sıcak havasını işte orada çalışmaya devam ediyor. Hani ben bu şekil buldum. Bu şekil iyi gidiyor. Yani kışı da çıkarıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar diyeceklerim bu kadar. Biraz sonra şunu da açacağım. Bırakacağım. Görüşmek üzere.